Next slide. Oh, summer work travel, great. Okay, so I don't want to spend a lot of time during this presentation about our summer work and travel program. I know that it's extremely popular, especially in Turkey. As some of you may know, the summer work travel program allows university students from around the world to go to the United States for a cultural exchange. So they work during their summer vacations and have the opportunity to interact with other students and American culture. Unfortunately, due to the global pandemic, the 2020 Summer Work Travel Program was canceled, and we do not yet know if this program will resume next year. So until we have an answer, we have no information, but as soon as we know, we will get the information out there and we will provide everything that you would need for this program. So be sure to follow us on social media to keep up with the latest.
Summer Work Travel programından çok fazla bahsetmeyeceğiz, ayrıntılarına girmeyeceğiz ama kısa olarak anlatmak gerekirse bu program yabancı üniversite öğrencilerini yaz aylarında Amerika'da çalışmalarını ve Amerikan kültürünü, Amerikan halkını tanımaları amacıyla tasarlanmış bir program. Katılmak isteyen kişilerin üniversite öğrencisi olması ve yeterli İngilizce becerisine sahip olması gerekiyor. Tabii bu küresel salgın nedeniyle maalesef 2020 yılında Summer Work Travel programı gerçekleştirilemedi. Önümüzdeki yılla ilgili henüz bir bilgi yok. Bize ulaşan programın yapılabileceği ya da yapılamayacağı ile ilgili bize ulaşan bir bilgi yok. Bu konuda bizi takip etmeye devam edin. Web sitemizden, sosyal medya sayfalarımızdan biz daha çok bilgi edindiğimiz zaman en kısa sürede sizlerle de bunu paylaşırız.
So here is some more information, some resources for you. The first link is our embassy here in Turkey. Travel.state.gov is where you can find all sorts of visa information and also the fees, and then our social media accounts.
Bu sayfadaki linklerde bize nasıl ulaşabileceğiniz, daha çok bilgiyi nasıl edinebileceğiniz konusunda ve sosyal medya sayfalarımızın da adreslerini göreceksiniz. Bu sayfalardan bize ulaşabilirsiniz ve ayrıca bizim verdiğimiz bilgileri de takip edebilirsiniz.
Okay. So thank you all so much for listening, and I believe we have time for some questions now.
Dinlediğiniz için hepinize teşekkürler. Şimdi sanırım bazı sorular için fırsatımız olacak. For example, Jennifer, the most popular question is when will the visas be open for J1?
When will they, for summer work travel or, oh, for,
It just says J1, but we can assume it's for summer work travel.
We don't know. I wish we knew. <laughs> I wish we knew. We have no indication at this time, unfortunately.
Şu anda bu konuya verebileceğimiz kesin bir yanıt yok. Soru J1 vizeleri ne zaman başlayacak şeklindeydi. Bu konuda verebileceğimiz bir bilgi yok. Daha fazla bilgimiz olduğu zaman bunu sosyal medya sayfalarımızda duyururuz. So the second question for 2021.
I'm not sure I understand what that question and what I think about visas for 2021. I guess I need more information. Do you understand the question?
It might be talking about summer work
Okay.
again.
Yeah.
2021 yılında vizelerle ilgili ne düşünülüyor arkadaşlar? Daha ayrıntılı bilgi verirseniz sevinirim. Soruyu biraz daha açıklamanızı rica edeceğiz.
I see a question, is F1 visa appointment available at the moment? We do have appointments available, but they're in the future, which is why you will likely have to schedule an appointment for later than you want, but then you can request an expedite appointment.
F1 vize randevuları ile ilgili bir soru var arkadaşlar. F1 vize randevularımız var. Yalnız ileri tarihler. Yine de bu randevuları alıp daha sonra acil randevu başvurusu sunabilirsiniz. Konsoloslarımız değerlendirir ve sizi eğitim programınızın başlangıcına yetiştirmek için daha yakın bir tarih verebilir.
Okay. I see another question. Can I convert my J1 visa to an F1 summer work and travel are over? It's my understanding that part of the J1 visa is that you are returning to your home country to complete your university studies in Turkey, let's say. If you then wanted to apply for an F1 visa, you would need to come back to your home country and apply for the F1. But again, please go to travel.state.gov and you may find your answer there.
Summer Work Travel için alınmış J1 vizesini F1 vizesine transfer etmekle ilgili bir soru var. Konsolosumuz diyor ki Summer Work Travel'dan benim anladığım programın sonunda insanların ülkelerine dönmesi gerekir. Eğer ve eğitimine devam etmesi gerekir kendi ülkesinde. Eğer öğrenci olmak istiyorsanız Summer Work Travel'ın arkasından bir öğrenci vizesine başvurarak bununla Amerika'ya seyahat edebilirsiniz.
I see a question, is it difficult for fourth graders to get a J1 visa? It sounds like you want visa. And if a fourth grader is accepted to a U.S. school, they would go through the normal process.
Actually, I believe, Jennifer, this question, this student might be talking about attending summer work travel program while a senior student, because that's a popular question.
Oh, okay, thank you.
They get graduated.
Okay, yeah, no. In order to qualify for the J1, a fourth year high school student, is that what we're saying, fourth year high school student?
Fourth year college student, I would say.
Fourth year college student. I can't say whether it's difficult or not. I know that I have issued in the past summer work travel visas to someone in their last year of university. But again, they met the requirements or the requirements that I talked about earlier in the presentation. So it's difficult to say if it's hard to say if it's difficult or not. The same, I guess, standards apply. So you would interview and the consular officer would judge if you're qualified or not, your current situation qualifies or not for that visa.
Son sınıfların J1 vizesi alması ile ilgili bir soru vardı arkadaşlar. Konsolosumuz diyor, yani bunu zor mu kolay mı? Bunu söylemek çok kolay değil çünkü herkesin kişisel durumuna göre karar veriliyor. Ben geçmişte son sınıf öğrencilerini J1 vizesi onayladım. Eğer şartları yerine getiriyorsa bu öğrenciler, onlar da vize alabilir. Yani son sınıf olduğu için bir engel yok.
Okay. I see Jane Doe asked again about visa appointments that are in the future. Currently, it is very likely that you will not see any visa appointments open until next year, but it's important to make that appointment for next year and then request the expedite appointment to get a sooner appointment.
Yine öğrenci vizelerinin mevcut olup olmaması ile ilgili bir soru var. Yani şu anda öğrenci randevularımız var ancak takvimde ileri zamanda olabilir bu randevular. O yüzden bu randevulardan en yakındakini alıp acil randevuya başvurması gerekiyor öğrencilerin.
Someone who graduated university, once you graduate university, you're no longer eligible for the summer work travel program.
Üniversiteyi bitirdikten sonra Summer Work Travel programına katılamazsınız arkadaşlar. Programın şartlarına göre üniversite öğrencisi olmak gerekiyor.
I see more questions about scheduling the F1 appointments and our urgent appointment requests accepted. Yes, make your future appointment and then request the urgent, the expedited appointment. This is a common scenario, unfortunately, but we are doing our best to accommodate people study programs timing.
Öğrenci vize randevularının açık olup olmaması ile ilgili pek çok soru var arkadaşlar. Sıradaki randevuyu alıp acil randevuya başvurabilirsiniz. Öğrencileri eğitim programlarına yetiştirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Does my colleague want to choose a question or two?
One student asked, will this webinar will be uploaded somewhere? I believe it will be available on the ieft.com website or YouTube account, and it should be available on our own Facebook account as well. So for those that want to watch this again or want to, just keep following us, keep following IEFT on YouTube.
I hope it's clear that my explanation of how to expedite, but if not, I would ask my colleague to type our email in the chat box if you have specific questions, if something wasn't clear. How much money do we need to show in our bank? Any scholarships for non-American students? Most international students self-fund their education, meaning they pay for it themselves or a family member for it. There are schools that offer scholarships for international students, but you would have to do the research, contact the school and inquire. How much money you need to show in your bank account. You want to show that you have enough money to pay for at least the first year of your education. And then if there are follow-up years, you'll want to discuss how your plan for how you plan to cover the expense of the remaining years.
Eğitim masraflarının karşılanması ile ilgili bir soru var arkadaşlar. Eğitimin birinci yılını karşılayacak maddi gücünüzün olduğunu görmek ister konsoloslarımız. Uzun süreli eğitimler içinde sonraki yıllarda yine aynı şekilde güce sahip olacağınıza ikna olmak ister. Öğrencilerin aileleri karşılıyor eğitim masraflarını. Bu durumda ailenin maddi gücü sorgulanır veya öğrenci bir burs almışsa bu bursun miktarı ne kadar karşıladığı sorgulanır.
So what happens if you make an appointment, you've paid your MRV fee, but you're unable to come to the appointment? I believe my colleague can correct me, the DS-160 is valid for a year after you pay, and it may be valid until next 31st. So I see a question that someone did the procedures for this year but was delayed because of COVID. Your application should be valid for up to a year.
Vize randevusuna zamanında katılamazsanız ne olur? Vize ücreti bir yıl geçerlidir arkadaşlar. Salgın nedeniyle 31 Aralık 2021'e kadar hatta uzatıldı vize ücretlerinin geçerlilik süresi. Yani randevunuzu tekrar alabilirsiniz. Sistemden randevumu kaçırdım seçeneğini işaretlersiniz. Vize randevusu aldığınız sistemden ve yeni bir randevu alabilirsiniz. Böylelikle bir sene içinde vize ücretini kullanarak yeniden başvuru yapabilirsiniz.
Okay. Another question about funding. I plan to do an internship. How much money do I need to show? That all depends on your I-20. The school will list how much the fees are expected in terms of tuition, expenses, room and board, but all of those expenses, basically you are in the United States as a student. How are you going to pay for your stay in the United States while you're studying?
Öğrenci olarak ne kadar para göstermem gerekli, ne kadar param olmalı şeklinde bir soru var. Bu I-20 belgenizin üstünde yazılı olacaktır arkadaşlar. Bu belgenin üzerinde eğitim masraflarınız, yaşam giderleriniz, yani bir yıl içinde Amerika'da bulunmak için ne kadar masraf yapmanız gerektiği I-20 belgesinde yazar. Bu belgenin üzerinde yazan rakamı görmek ister konsoloslarımız.
I see Tariq has asked, PhD students are fully funded. If you have a scholarship and your program is fully funded, that will be indicated on your I-20. Most schools provide the student with a letter stating, congratulations, you have received this amount in a scholarship. I would bring that letter to the interview if you have it.
Doktora programına katılan arkadaşların da masraflarını kendisi mi karşılayacağı şeklinde bir soru var. Bazı programlarda okul burs sağlıyor arkadaşlar ve bunu 20 belgesinin üzerinde gösteriyorlar. Hem de bir kabul mektubunda işte tebrikler burs kazandınız şeklinde bir mektup gönderiyorlar. Bunu yanımda bulundururdum diyor konsolosumuz. Vize başvurusu yaparken bu belgeleriniz yanınızda olsun.
Here's a question. Someone was denied a tourism visa and they're wondering if this affects their F1 visa application. What I would say is each application is evaluated on its own merits. The situation has changed. I mean, it's almost an impossible question to answer because when you're traveling for that's very different than traveling as a student. So I would include that information on your application that you were previously refused a visa. Explain to the consular officer why you would qualify as a student visa or a student applicant.
Daha önce vizesi başvurusu reddedilen kişilerin öğrenci vizesi başvurusu yapması bir soru var. Konsolosumuz diyor ki bu soruyu yanıtlamak çok kolay değil. Çünkü bunlar birbirinden çok farklı vize türleri ve birisi için bulunmamak mutlaka diğeri için de nitelikli bulunulmayacağı anlamına gelmiyor. Bunlar çok farklı şekillerde değerlendiriliyor. Mutlaka başvuru formunda daha önce red aldığının belirtilmesi gerekir. Ama öğrenci vizesi başvurusu için öğrenci vizesinin şartlarıyla değerlendirilir kişiler.
Someone asked if you should bring your old passports to the interview to show which countries you visited before. Again, I say it's better to be over-prepared than under-prepared. Bring everything. If the consular officer happens to ask you for the passport and you don't have it, that would be unfortunate. So if you do have it, I would bring it.
Vize başvurusuna eski pasaportları getirmekle ilgili bir soru var. Konsolosumuz diyor çok hazırlık yapmanın bir zararı olmaz. Siz bütün belgelerinizi getirin, eski pasaportlarınız da varsa konsolos isterse mülakatta gösterirsiniz.
Okay. I think we have just another minute or so.
If your question was not answered here, I definitely suggest you check travel.state.gov. Let's see. Someone asked if you have a green passport, is it better? No, as long as you have a valid passport.
Mesela yeşil pasaport daha iyi mi şeklinde bir soru var. Pasaportunuz geçerli olduğu sürece iyi ya da daha az iyi diye bir durum yok arkadaşlar. Çok az zamanımız kaldı. Sorusu olanlar travel.state.gov adresinde yanıtlarını arayabilir veya bize e-mail ile ulaşabilir. Hangi e-mail adresine gönderebileceğinizi chat box'ına yazmıştık daha önce. Buradan bize ulaşabilirsiniz. Bize sosyal medya aracılığıyla da ulaşabilirsiniz. Adreslerimizi sunumun sonundaki linklerin içinde göreceksiniz. Buralardan da bize ulaşabilirsiniz. Onun dışında sanırım zamanımızın sonuna geldik.
Okay, thank you for joining today.
Thank you, Jenny Hanım. Thank you again for joining us. We can provide a few minutes more if you would like to, so you can pick last questions to answer.
I'm sorry, I can't hear.
Can you hear me now?
A little bit, yeah.
Yes, we are running out of our time, so but we can provide a few minutes more that you can pick the last questions to answer.
Okay.
All right.
All right. Can I study in a job during studying college? So I believe someone is asking, can you work while you are a full-time student? You would want to check travel.state.gov that students are able to work. You're a full-time student, but you're allowed to work a certain number of hours, but that is determined your school, your international student coordinator would be able to answer that one for you.
Öğrenci çalışabilir miyim Amerika'da diye bir soru var. Bunun için yine travel.state.gov'a yönlendiriyor konsolosumuz teyit almak amacıyla. Ama Amerika'da öncelikle öğrenci olacağınız için bu konuyu okulunuzla görüşmeniz lazım. Okulunuzdaki Uluslararası Öğrenciler Ofisi sizi bu konuda doğru olarak yönlendirebilir.
Okay. All right, thank you again, everyone, for attending. I'm sorry we couldn't get to all of your questions today.
Thank you again, Ms. Jennifer and Hanım. Thank you again for joining us. It was very nice to welcome you at the IEFT Talks webinar. We received many, many questions and they are keeping coming up. So you covered most of them. Thank you again for this informative presentation.
Thank you.
Thank you. Have a good
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
İyi şanslar.